Sevgili arkadaşlar merhaba, ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni Zafer Kazak. Bugün sizlerle birlikte Scratch uygulaması üzerinden hesap makinesini yapacağız. Ben ilk önce bu karşıma çıkan sayfaları kapatıyorum arkadaşlar. Kedi kuklasını da kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar ilk önce kodlamaya başlamadan önce 3 tane değişken oluşturuyorum ben. Sonuç, sayı 1 ve sayı 2 olmak üzere. Şimdi arkadaşlar sayı 1 ve sayı 2 veri gireceğiz ve bunları nereye yazacağız arkadaşlar? Sonuç kısmına yazacağız. 4 işlem yapacağız burada. Değişkenler kısmından bir değişken oluştur dediğimizde arkadaşlar sonuç dedim. Oluşturdum. Sayı 1 diyorum. Oluşturdum. Ve sayı 2 deyip oluşturuyorum. Dedim. Oluşturdum. Arkadaşlar sayı 1 ve sayı 2'nin ekranda görünmesini istemiyorum ben. Onun için pasif hale getiriyorum. Daha sonra ihtiyacım olan bir tane kukla seçiyorum arkadaşlar. Bir insan kuklası seçmek istiyorum ben. Siz yine istediğiniz kuklayı seçebilirsiniz. Ben bu kuklayı seçtim. Ve burada şunu yapacağız. Benim kuklam seçiliyken arkadaşlar olaylar kısmından bayrağa tıkladığımda programı çalıştırmaya başlayacağım. Ve burada şunu diyorum. Değişkenlerim yine 0 olarak yapsın arkadaşlar. Daha sonra şunu diyeceğim. Algılama kısmından sorular yöneltecek ve benim bu sorulara verdiğim cevaplar doğrultusunda girdiğim sayıları sayı 1 ve sayı 2 olarak tanımlayacak. Daha sonra sonuç kısmına yine toplama diyorsak toplayacak, çıkarmasını istiyorsak çıkaracak. 4 işlemi yaptıracağız. Adın ne diye sor. Bunu getirdiğimizde ben burada şunu diyorum arkadaşlar. Sayı 1 giriniz dedim. Daha sonra buna karşılık alacağımız cevap şu olacaktır arkadaşlar. Değişkenler kısmından yine şunu diyorum ben. Sayı 1'i, yani sayı 1'e verdiğim cevabı yazsın buraya. O zaman yine algılama kısmından cevabı getirdim. Aynı işlemi sayı 2 için de yapıyorum ben. Burada yine sayı 2 giriniz dedikten sonra yine değişkenler kısmından sayı 2'yi seçtim ve algılama kısmından cevabı bıraktık. Son olarak arkadaşlar bütün bilgileri girdikten sonra bir de görünüm kısmından bir mesaj göndersin bize. İşte işlemi yapmamız için bir uyarı versin. Ben bunu 6 saniye yapıyorum. Bunu biraz büyütüyorum. Ben bunu 6 yapıyorum. Ve burada da şunu yazsın bana. İşlemi başlat.
Veya işlemini seç desin. Değerli arkadaşlar, bu kukla yükleyeceğimiz kodlar buraya kadardı. Daha sonra 4 işlem yapmak için 4 tane butona ihtiyacımız var. Bizim bunları yapmamız lazım. İlk önce bir test edelim. Evet, bayrağa bastığımızda ne yapıyor? Sayı 1'i giriniz. 50 girdik diyelim. Enter'ladık. 20 girdik. Enter'ladık. İşlemi seçtik. Şimdi işlemi seçeceğiz. Bunun için ilk önce 4 tane butonumuzu ekliyoruz. Şimdi kukla kısmından yine buton ekleyeceğiz. Ben burada buton 2'yi seçtim. Buraya bıraktım. 4 işlem olacağı için 4 defa aynısını sağ tıklayıp kopyasını çıkar diyorum. Ve ekliyorum. Kopyasını çıkardım. Bu butonun kopyasını çıkardığımda bitiyor. Evet arkadaşlar. Butonlarım bunlar olacak. Çarpma, bölme, çıkarma ve toplama olacak. Ben ilk butonumu seçtim ve buradan kostümler kısmından toplama yazısını veya çarpma istediğimi yazıyorum. Veya şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Ben bunun rengini beyaz yapıyorum. Yaptıktan sonra çarpma diyorum. Çarpma işlemini seçtim. İkinci butonu seçtim. Buraya bölme dedik. Üçüncü buton toplama. Son butonumuz ise bölme çıkarma diyoruz arkadaşlar. Bunu da bu şekil ortaladık. Evet arkadaşlar, yine kod kısmına geliyorum. Ben bu işlemleri yaptıktan sonra şimdi çarpma işleminden başlayarak kodlayacağız. Çarpma butonum seçiliyken yine olaylar kısmından diyorum ki bu kuklaya tıkladığımda arkadaşlar, kuklaya tıkladığımda hangi işlemi yapacak? Değişkenler kısmından bunu getirdim. Değişkenimi sonuç olarak değiştirdim. Bunun için matematiksel işlemleri yapacağız. Operatörler kısmına geliyoruz. Çarpma işlemi olduğu için bunu getiriyorum ben buraya arkadaşlar. Çarpma operatörünü getirdiğimde burada şunu yapacak yine değişkenler kısmından sayı 1 çarpı sayı 2. Yine bölme işlemi için aynısını yapıyorum. Kuklaya tıkladığımda değişkenler arkadaşlar aynı olduğu için hızlı hızlı geçiyorum. Yine operatörler kısmından bölmeyi getirdim. Değişkenler dedim. Sayı 1 bölü Sayı 2. Toplama işlemi için de aynısını yapıyorum arkadaşlar. Operatörler kısmında toplama. Sayı 1 ve sayı 2 topladık. Son olarak çıkarma işlemi. İşlemler kısmı sayı 1 eksi sayı 2 dedik. Evet arkadaşlar, bizim buraya ekleyeceğimiz kodlar buraya kadardı. Şimdi test edelim arkadaşlar. Bayrağa bastığımda sayı 1 istiyor mesela. Benim sayı 1'im 100 olsun. Enter'ladım. Sayı 2'm 20 olsun. Enter'ladım. İşlemi seçeceğim. Şimdi 100 çarpı 20 2000. Böldüğümde 5, topladığımda 120, çıkardığımda. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük dersimiz buraya kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın.